Ya Yeraltı rapcisi iki bin yirmi beş. Aklım almıyor, kaçtım olmuyor. Bu kara sevda beni bırakmıyor. Yeraltı rapcisi yerlerde sürünüyor. Beni görenler artık vazgeç diyor. Sesim titriyor, gözlerim ağlıyor. Ne yapsam peşimi bırakmıyor. Gerisi ise yaşanamıyor. Otobüs durağında bekleyen kedi ve bizler, ne çok benziyoruz değil mi, birer git gel'ler. Otobüs gelmeden önce koşulsuz sevmeler, geldikten sonra ise arkana bakmadan çekip gitmeler. Oysa o koşulsuz baş okşayış birer bir kalp kandırmaca, sevdim sanıp arkandan bir umut bırakmaca. Sayısı belli olmayan onca umutun bir baş kandırmaca, yüzünden çıktı bu binlerce caymaca. Lan sana diyorum halen daha anlamadın mı? Oysa ben ilk başta anladım bu fani geçici hayatı. Sonra fark ettim anlamı olmayan biri bir dünya bu sonuçta. Boş koydum hayatı her gün yeni bir umutta. Aklım almıyor beni buradan kurtaramıyor. Elim uzanıyor sesim geliyor ama beni asla göremiyor. Kaçtım olmuyor her seferde beni yakalıyor. Attım olmuyor yırttım olmuyor bu kara sevda peşimi bırakmıyor. Aklım almıyor beni buradan kurtaramıyor. Elim uzanıyor sesim geliyor ama beni asla göremiyor. Kaçtım olmuyor her seferde beni yakalıyor. Attım olmuyor yırttım olmuyor bu kara sevda peşimi bırakmıyor. Aklım almıyor kaçtım olmuyor bu kara sevda beni bırakmıyor. Yeraltı rapcisi yerlerde sürünüyor. Beni görenler artık vazgeç diyor. Sesim titriyor, gözlerim ağlıyor. Ne yapsam peşimi bırakmıyor, gerisi ise yaşanmıyor. Alışınamıyor, ilerisi daha fazla düşünemiyor. Geride bıraktıklarım tir tir titriyor. Sokakta buldum kedim beni anlıyor. Yan odada ölüm yatıyor, saçlarımdan rüzgar esiyor. Cenazemde toprağımda çiçek açmıyor. Öyle ya ağzımı bıçak bile açmıyor. Ama sözler benim böğrümü deşiyor. Ne yaparsam yapayım bu kara sevda beni bırakmıyor. Her gün gölgem gibi beni izliyor. Soğuk odalarla bana yas tutuyor. Bu ayazlarda bana ise yorgan oluyor. Aklım almıyor beni buradan kurtaramıyor. Elim uzanıyor sesim geliyor ama beni asla göremiyor. Kaçtım olmuyor her seferde beni yakalıyor.
Attım olmuyor, yırttım olmuyor, bu kara sevda peşimi bırakmıyor. Aklım almıyor beni buradan kurtaramıyor. Elim uzanıyor, sesim geliyor ama beni asla göremiyor. Kaçtım olmuyor, her seferde beni yakalıyor. Attım olmuyor, yırttım olmuyor, bu kara sevda peşimi bırakmıyor.